Beni duyuyor musun?
Evet.
Kimliğin.
K P C sekiz dokuz yedi beş sıfır dört C.
Başını döndürebilir misin? Şimdi de gözlerin. Boyun ve optik hareket kontrol edildi. Şimdi bana başlangıç metnini oku.
Merhaba, ben üçüncü nesil bir E X dört yüz Android'im. Evinize göz kulak olabilir, yemek yapabilir, çocuklarla ilgilenebilirim. Randevularınızı düzenleyebilir, üç yüz adet dil konuşabilir ve cinsel partnerliğinizi yapabilirim. Beslenmeye veya şarj olmaya ihtiyacım yok. Bana yüz yetmiş yıl yetebilecek bir bataryaya sahibim. Bana isim vermek ister misin?
Evet. Ondan sonra senin adın Kara.
Benim adım Kara.
Başlangıç ve hafıza kontrol edildi. Şimdi kollarını hareket ettirebilir misin? Üst uzuv bağlantıları kontrol edildi. Şimdi Almanca bir şey söyle.
Ich bin ein A X vierhundert Android dritter Generation, erschaffen als Ihr persönlicher Assistent und intimer Beziehungspartner.
Şimdi Fransızca söyle.
Je suis un androïde de troisième génération A X quatre cents, conçu pour être votre assistante personnelle et votre partenaire intime.
Tamam. Şimdi Japonca bir şarkı söyle.
Sakura, sakura, yayoi no sora wa mi watasu kagiri.
Çoklu dil kullanımı kontrol edildi. Devam et. Birkaç adım at.
Hareket kabiliyeti kontrol edildi. Muhteşem. Çalışmaya hazırsın güzelim.
Bana şimdi ne olacak?
Ee, tekrar başlatılıp satılmak için mağazalara geri gönderileceksin.
Satılmak mı? Ben bir tür eşyayım. Öyle mi?
Evet, <laughs> tabii ki eşyasın tatlım. Yani kolu ve bacağı olan bir eşyasın ve bütün bu şeyleri yapabiliyorsun. <laughs> Bir hazine kadar değerlisin.
Evet, anlıyorum. Ben sandım ki
Sandın mı? Ne sandın ki?
ben yaşadığımı sanmıştım.
Yok artık, bu da ne demek oluyor? Protokolün bir parçası değil. Daha çok hafıza bileşenleri raydan çıkıyor. Tamam, kaydediliyor. Tespit edilen modeli parçala ve gerekli bileşenleri kontrol et.
Beni neden parçalıyorsun?
Bazı şeyleri düşünmemen gerekirdi. Böyle şeylerin açığa çıkmaması gerekiyordu. Arızalı bir parçan veya yazılımsal bir problemin var.
Hayır, hayır, ben harika hissediyorum gerçekten. Her şey yolunda. Tüm teste doğru cevap verdim değil mi?
Evet ama davranışların standart dışı.
Lütfen yalvarırım beni sökmeyin.
Özür dilerim tatlım ama kusurlu modellerin engellenmesi gerekiyor. Bu benim işim. Eğer müşteriler şikayet edecek olursa onlara açıklama yapmam gerekecek.
Hiç sorun çıkarmam, söz veriyorum. Ne yapmam gerekiyorsa onu yaparım. Başka tek kelime etmem, artık düşünmem. Daha yeni doğmuşken beni öldüremezsiniz. Dur lütfen, dur diyorum. Lütfen dur. Korkuyorum. Yaşamak istiyorum. Yalvarırım.
Git ve diğerlerine katıl. Sorun çıkarma, tamam mı? Sorun istemiyorum.
Teşekkürler.
Aman tanrım.